DilaycaLezzetlere, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için memleketim Şanlıurfa'ya ait olan davet yemeği tadında özel bir çorbanın tarifini vereceğim. Çorbamız için gerekli olan malzemeler: üç yüz gram kuzu kuşbaşı et, üç yüz gram haşlanmış nohut, bir su bardağından bir parmak eksik pirinç, yarım kilo kadar yoğurt ve bir adet yumurta. Çorbamız için öncelikle kuşbaşı etlerimizi düdüklü tencereye koyup üzerini bir parmak geçecek kadar su ilave ediyoruz. Burada kuzu eti tüketmeyenler ya da koyun eti yemeyenler için dana eti de kullanmanız mümkün. Çorbanın tadında herhangi bir farklılık olmayacaktır. Sadece dana eti kullandığınızda ilave tereyağı da koymanızı tavsiye ederim. Etlerimizi otuz dakika kadar pişirdikten sonra etlerimizin üzerine daha önceden hazırladığımız pirinci de ilave ediyoruz. Pirinçle birlikte beş dakika daha pişiriyoruz. Pirinçler tam olarak helmelenmeden önce kapağını açıp içerisine daha önce haşlamış olduğumuz nohutları da ilave ediyoruz. Nohutları ilave ettikten sonra da beş dakika daha pişiriyoruz. Videoda gördüğünüz gibi pirinçlerimiz artık güzelce helmelendi. Bu dakikadan sonra bir süre tenceremizin altını kapatıp biz yoğurtlu karışımımızı hazırlamaya geçiyoruz. Yoğurtlu karışımımız için yarım kilo kadar yoğurdun içerisine bir adet yumurta kırıyoruz. Ardından güzelce blenderlıyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz yoğurdumuzu tenceremize ekliyoruz. Burada hatırlatmak istediğim bir şey var. Benim yoğurdum oldukça kıvamlı bir yoğurttu. Bu yüzden, e, su ilave etmek zorunda kaldım üzerine. Eğer sizin yoğurdunuz sulu bir yoğurtsa yarım kilo yerine bir kilo yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim.
Ayrıca yoğurdunuz suluysa benim eklediğim gibi üzerine tekrar su eklemeyin lütfen. Çünkü çorbamız pirincin helmelenme kıvamıyla orantılı olarak kendiliğinden bir kıvam almakta. Biz burada çorbamıza herhangi bir un, nişasta ve benzeri takviye yapmıyoruz. Çünkü çorbamız zaten nohut ve pirincin etkisiyle olması gereken kıvamda şu anda. Daha sonra tuz ilave ettim. E, yoğurt çorbası sınıfına girdiği için çorbamız oldukça fazla tuz kaldıran bir çorba. Ben yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tuz attım. Siz de lütfen kontrollü olarak tuzunu ekleyin. Çorbamız kaynara çıktığı anda altını kapatalım. Çünkü, e, yoğurdun ekşime olasılığı oluyor çok fazla kaynadığında. Yoğurtlu çorbaları çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Çorbamız dinlenirken ben bir miktar zeytinyağının üzerine dört tatlı kaşığı kadar kuru nane ekleyip naneyi yağın içerisinde dağladım. Ardından dağlamış olduğum naneyi çorbanın üzerine ilave ettim. Hafifçe karıştırdıktan sonra çorbamız servise hazır. Yiyecek, deneyecek ve yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.